Geceniz, gündüzünüz hayırlı olsun inşallah. Size inşallah bugün Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Peygamber Efendimizin kendi anlattığı bir olaydan bahsedeceğim. Diyor ki bunu anlatan Gavsumuz Kaddesallahu Sırrı'nın halifesi Seyyid Molla Mustafa Mersin'deki, bunu bize anlatan da onun oğlu Seyyid Süleyman'dır. Allah hepsinden razı olsun. Allah makamlarını artırsın. Diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabını topladı. Dedi ki ben size bazı şeyler anlatacağım. Dedi ki üç şeyde acele edin. Birincisi, eğer bir ölünüz oldu mu cenazesini hemen onu toprağa gömün, Allah'ın merhametine hemen ulaşsın. İkincisi, akılbali yaşa gelen bir kızınız varsa onu Allah için evlendirin. Üçüncüsü de diyor ki eğer aklınıza bir iyilik gelirse o iyiliği hemen yapın. Ola ki nefis ve şeytan o iyiliği siz yapmamanız için elinden geleni yapar. Sohbet bittikten sonra bir tane sahabe geliyor, diyor ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Benim bir tane kızım var, akılbali yaşı çoktan geçmiş. Ben onu evlendirmemişim. Benim yanımda hizmetimde bulunuyor. Diyor ki ben onu nasıl yapayım, evlendireyim mi? Diyor ki git onu diyor, geç kalmışsın. Kızını al, onun elbiselerini giydir. Onu götür, falanca yoldan devam et, ona bir yer tarif ediyor. O tarif ettiği yola diyor oraya götür onu. Karşına insan da çıksa, cin de çıksa, hayvan da çıksa ver kızını, o geri gel. Diyor emrin başım gözüm üstüne ya Resulallah. Kızını hazırlıyor ve Resulullah'ın tarif ettiği yere gidiyor. Gidince bekliyor, bakıyor ki karanlıktır. Bir tane kurt öyle büyük ki koşarak geliyor onlara doğru. Sahabe korkuyor. Kurt dilini çıkartıyor. Vücut hareketleri yaparak kızı bana ver gibi işaret ediyor. Resulullah'ın lafı aklına geliyor. Diyor ki Resulullah bana demişti. İnsan da gelse, cin de gelse, hayvan da gelse ver. Kızımı ona verdim, hiç arkama bakmadan geri geldim. Evime gittim. Tabi baba yüreğidir. İçim yanıyor. Acaba kızımı yedi mi? Acaba kızımın başına bir şey mi geldi? Bir hafta Allahu alem kaldım. Ondan sonra dayanamadım, gittim Resulullah'a. Ya Resulallah, ben sizin söylediğinizi yaptım. Ama ben merak ediyorum, benim kızım öldü mü? Kaldı mı? Ben onun halini bilmiyorum ya Resulallah.
Resulullah dedi ki seni dedi bir yere göndereceğim. Oraya git. Ne görürsen bana gel anlat. Yaşadıklarının hepsini bana anlat. Dedi tamam ya Resulallah. Tamam gözümün nuru. Adam Resulullah'ın söylediği yere doğru gitti. Yolda öyle bir acıktı ki bir bostan tarlasına denk geldi. Çok güzel kavun ve karpuz vardı. Baktı ki sahibi yok. Dedi ki ben buradan bir karpuz yiyeyim, ölmeyeyim diye. Dönüşte bunun parasını öderim. Çok güzel bir karpuz buldu. Onu ikiye böldü, bir baksın ki ne? İçi hepsi kurt. Oysa dışarıdan çok güzel görünüyordu. Başka bir köşeden başka bir karpuz aldı. Onu da kesti. Onun içi de kurt. Başka bir karpuz daha aldı. Onun içine de baktı. Onun içi de kurt. Artık midesi almadı. Yemedi. Dedi ki ben bu parçaladıklarımın parasını sonra vermek üzere yola çıktı. Gitti, gitti, gitti. Bir baktı ki bir ağaç. Ağacın üzerinde çok güzel bir kuş Allahu Teala'yı zikrediyor. Ama sesine o kadar vuruluyor ki çok güzel bir zikir. Kuş zikri bitiriyor, aşağıya iniyor, yerde de bir tane leş var. O leşi yiyor, tekrar gidiyor Allah'ı zikrediyor. Subhanallah diyor, bu kadar güzel bir kuş şu leşi mi yiyecek? Yola devam ediyor. Gidiyor, gidiyor, bir bakıyor ki kurban bir tane dağ. Dağın önünde ufak taşlar yerde. O taşlar yukarıya doğru gidiyor. Yukarıdan büyük büyük kayalarsa aşağı doğru iniyor. Birbirleriyle yer değiştiriyorlar. Vardır bunda bir hikmet diyor. Yola devam ediyor. Gidiyor bakıyor ki çok güzel bir ev. Bakıyor ki kızı bembeyaz elbiseler içerisinde oradadır. Maşallah diyor benim kızıma. Kalkıyor gidiyor kızının yanına. Babasının elini öpüyor kızı. Onu evine misafir ediyor. Kızım diyor sen ne kadar güzel olmuşsun. Ne kadar güzel elbiseler giymişsin. Diyor baba diyor benim beyim, benim kocam sağ olsun. Çok iyi bir insandır. Vallahi kızım ben de seni merak ettiğim için geldim diyor. Senin kocan nerededir? Vallahi diyor şu an diyor ava çıkmış. Avdan dönecek. E diyor seni bir kurt görmüştü. Baba diyor o onun tasarrufatıydı. O sana öyle görünmüştü. O senin imtihanındı. O avdan gelen sahabe geliyor. Kayınbabasının elini öpüyor. Ona izzette ikramda bulunuyor. Tabii çok keyfi geliyor öyle birine kızını verdiği için. Diyor ki baba diyor benim diyor çok zenginiz biz. Bizim bir oda altınımız var, sana bir çuval altın verelim. Yok diyor illa ki ben istemiyorum, ben para için gelmemişim. Yok diyor illa ki sana vereceğiz.
Bir torba getiriyorlar odaya. Odanın bütün altınlarını torbanın içine koyuyorlar. Torba yarıya kadar doluyor. Torbayı odaya boşaltıyorlar. Oda tamamen doluyor. Subhanallah diyorlar. Bunda da bir hikmet var. Almadan geri geliyor. Geliyor, Resulullah demişti ya bana anlat. Geliyor diyor ki gözümün nuru, ben diyor yaşadım. Diyor ki ne yaşadın bize anlat. Dedi ki ya Resulallah buradan gittiğim zaman bir bostana gittim. Karpuzlar çok güzel görünüyor. İçinde diyor hep kurttu. Diyor ki öyle bir ahir zaman gelecek ki hep çok güzel görünecekler. Elbiseleri çok güzel olacak ama içleri, kalpleri hep kurtlu olacak. Gerçekten de öyle bir zamandayız kurban. Bakıyorsun ki en güzel elbiseleri giyiyorlar ama Allahu Teala'yı unutuyorlar. Ya Resulallah gittim, gittim, gittim diyor. Bir yerde baktım ki bir tane kuş Allah'ı zikrediyor. Çok güzel ama yerde leş yiyor. Diyor ki öyle bir ahir zaman gelecek ümmetimin başına. Öyle güzel Kuran okuyacaklar, Allah'ı anlatacaklar ama gidip faiz yiyecekler. Gerçekten de öyle bir zamandayız şu an. Bakıyorsun ki Allah'ı anlatıyorlar. Allahu Teala'dan öyle bir bahsediyor ki alimler ama faiz yiyorlar. Gerçekten de Resulullah doğru söylemiş. Amenna ve sadakna. Öyle bir zamandayız. Sonra diyor ya Resulallah gittim bir tane dağ gördüm. Dağdan küçük taşlar yukarı çıkıyor. Büyük kayalar iniyor. Diyor ki ahir zamanda öyle bir ümmetim gelecek ki iyi insanlar hep yere düşecek, kalmayacak, göz önünden kaybolacak. Kötü insanlarsa hep böyle insanların gözünde değerli olacak. Gerçekten de öyle. Bugün bakıyorsun ki şarkıcıdır, Allah'ı hiç anmayan biri çok popüler olmuş. Allahu Teala ile alakası yok, namaz kılmıyor. Bir bakıyorsun ki insanlar onu omuzlarda tutuyor. Ama Allah için yaşayanları bugün bakıyorsun ki hiç kıymet görmüyorlar. Ya Resulallah diyor gittim baktım ki kızım bana bir oda dolusu altın vardı. Oradan bir çuval altın vermek istedi. Çuvalı altınla dolduruyoruz, yarıya kadar doluyor. O çuvalı odaya boşalttığımız zaman oda doluyor. Biz diyor bundan bir şey anlamadık. Diyor ahir zamanda diyor insanlar diyor o kadar mala, mülke değer verecekler ki hep kendi keselerini dolduracaklar ama hiç kimse kesesini dolduramayacak. Ama o mal dünyaya verdiğin zaman dünya zaten onundur. Kurban, biz gerçekten böyle bir zamandayız.
O yüzden iyilerin peşini bırakmayın. Size Allahu Teala'yı bahsedenlerin peşini bırakmayın. Resulullah'ın hayatını yaşayanların peşini bırakmayın. Vallahi başka bir kurtuluşumuz yok. Sadece ve sadece Allahu Teala'yı biz andığımız zaman kalbimiz mutmain olur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bize de dua edin. Allah bize de hidayet nasip etsin. Allah size de hidayet nasip etsin. Hep beraber Resulullah'ın yüzünü güldürelim. Mahşer günü onu mahcup etmeyelim inşallah. Hakkınızı bize helal edin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.